Bismillahirrahmanirrahim. Nefislerimize iyilik yapmak ve kötülükten sakınma duygusunu ilham eden Yüce Rabbimize sonsuz hamdler olsun. Nefisleri tezkiye etmekle görevlendirilen sevgili Peygamberimize en kalbi duygularımızla salat ve selamlarımız olsun. Kıymetli kardeşlerim, delilleriyle İslam tasavvufunun temeli, nefis tezkiyesi, nefis terbiyesi ve eğitimi isimli derslerimizin dördüncüsüyle sizlerle beraberiz. Bir önceki dersimizde tasavvufun delili olarak Şems suresinin baş tarafının tefsirini, açıklamasını yapmıştık. O bölümü özetleyecek olursak Allah Teala insanın fıtratına doğruyu ve yanlışı, iyilik ve kötülüğü, günah ve sevabı bilme, tanıma, ayırt etme, birini ya da diğerini seçme ve yapma gücü, ayrıca özgürlüğü yerleştirmiştir. Böylece insanın her türlü deney ve öğrenimden önce yaratılışından bu tür yeteneklerle donandığını, insanın çift kutuplu bir tabiatı olduğunu anlatmıştık. Nefsi tezkiye, nefsi terbiye etmenin takva ile olacağı konusunda kalmıştık. Takvanın insanı felaha, kurtuluşa götüreceği Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde anlatılmıştır. Mesela Kur'an'ın baş tarafındaki Bakara suresinin ilk ayetleri bu konu ile başlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif la mim. Zalikel kitabu la raybe fih. Elif la mim. Bu harflerden ne murat ediliyor? Bu harflerin manası nedir? Onu sadece Allah Teala Hazretleri bilir veya kullarından kime bildirdiyse o bilir. Bu harflere biz hurufu mukatta diyoruz. Zalikel kitabu, bu Kur'an-ı Kerim, Allah'ın kitabı olan bu mukaddes kitap, la raybe fihi, kendisinde hiçbir şek, şüphe, tereddüt ve ihtimalin olmadığı bir kitaptır. Kur'an-ı Kerim öyle mükemmel, öyle dosdoğru bir kitaptır ki onda bir şek, şüphe, tereddüt veya ihtimalin herhangi bir çeşidi, çok nokta kadar olan bir tereddüt bile Kur'an-ı Kerim hakkında geçerli değildir. Kusursuz, mükemmel, yüce bir kitaptır. Peki bu Kur'an-ı Kerim'in özelliği ne? Hüden lil muttakin, muttaki kulların rehberdir, muttaki kullara yol göstericidir. Muttaki kullara hem dünyada hem ahirette felaha götüren harika bir kitaptır. Peki biz muttaki kullar kimlerdir? Onları nasıl bileceğiz?
Lezîne yu'minûne bil gaybi. O muttaki kullar gaybe iman ederler. Şimdi gayb demek şu an gözümüzün önünde olmayan, elimizle dokunamadığımız, göremediğimiz şeylere gayb denir. Ama gaybi bilinemezlik veya bilinmeyen şey olarak, meçhul olarak tercüme etmek yanlıştır. Zira Allah Teala Hazretleri cennet, cehennem, kıyamet gibi olgular gaybi şeylerdir. Fakat biz bunların hepsini biliyoruz ve iman ediyoruz. Kayıp olmak tabiri dilimize Arapçadan geçmiş bir tabirdir. Kayıp olmak şu anda bildiğimiz bir şeyi görememek, nerede olduğunu bilmemektir. Bizim bu kardeşimiz Eskişehirli, bizim yörede bunu daha orijinal haliyle söylerler. Kayıp olmayı kaybolmak derler. Mesela bir kardeşimiz der ki koyunlarım kayboldu. Yani ben koyunlarım hangi koyun olduğunu biliyorum ama şu anda koyunlarımın yerini bilmiyorum. Gayb demek bu demek. Peki bu muttaki kulların daha ne gibi özellikleri var? Ve yukimûne salate, onlar namazı dosdoğru kılarlar. Zaten namaz dosdoğru kılınırsa, doğru dürüst kılınırsa namaz olur. İnsana o dinamizmi, o ruhu verecek olan dosdoğru kılınan namazdır. Yasaklardan, günahlardan, haramlardan insanı engelleyecek, insanı koruyacak namaz dosdoğru kılınan namazdır. Yüce Rabbim hepimize namazlarımızı dosdoğru kılmayı nasip etsin inşallah. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. O muttaki kullar da Allah Teala Hazretlerinin onlara verdiği mal, mülk, varlıktan yine Allah yolunda infak ederler. Daha ne gibi özellikleri vardır bu müttaki kulların? وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ. Sana indirilen Kur'an-ı Kerim'e, kutsi hadislere ve Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme verilen din adına ne varsa hepsine iman eder. وَمَا اُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ. Senden önce indirilen kitaplara da, İsa aleyhisselama indirilen orijinal İncil'e, Musa aleyhisselama indirilen orijinal Tevrat'a, orijinal Zebur'a ve diğer peygamberlere verilen sayfalara da onlar şeksiz şüphesiz inanırlar. Ve bil ahireti hum yuqinun. Onlar ahiret gününe yakinen inanırlar. Şeksiz şüphesiz gözleriyle görmüş gibi ahiret gününün varlığına o kadar kesin inanırlar.
Ulaike ala huden bir Rabbim. İşte bu inanca sahip olan, bu özellikleri sahip olan muttaki kullar ala huden bir Rabbihim, Rablerinden bir hidayet üzeredirler. Yani onlar dosdoğru yoldadırlar. Ve ulaike humul müflihun. İşte onlar kurtulmuştur. Onlar kesinlikle kurtuluşa erecekler. Bu özellikleri taşıyan kullar kesinlikle kurtuluşa erecektir. Takva hakkında başka bir ayet-i kerimede şöyle buyuruluyor. Tilkel cennetulleti nurisu min ibadina men kâne takiyya. İşte bu kullarımızdan Allah'a karşı gelmekten sakınan takva sahiplerine, muttaki kullara miras kılacağımız cennettir. Takva ile nefsini temizleyen kurtuluşu garantiliyor. Burası tamam. Nefsi tezkiye etmeyenin, takvayı tercih etmeyenin, yani fücura, günaha dalanın durumu ne olacak? Onu bekleyen akıbet nedir? Sonu nasıl olacak? Yine Şems suresinde devamla Rabbimiz şöyle buyuruyor. Fakat khâbe men dessâhâ. O nefsi kötülüklere, günahlara, fücura daldırıp kirleten, pisleten, perişan eden günahkar kimse de kesinlikle ziyana uğramıştır. Helak olmuştur. Takva ile kurtuluş nasıl kesin, net ve garanti ise fucura, günahlara dalmakla da hüsran, helak olmak öyle kesin ve garanti oluyor. Yüce Rabbimiz böyle kötü akıbetten hepimizi muhafaza eylesin inşallah. Amin. Bu ayetler aynı zamanda bize insanın özünden, asıl yapısından haber veriyor. İslam'a göre insan psikolojisi hakkında çok önemli bilgiler içeriyor. Şöyle ki, doğal yapısı itibariyle insan nefsi hayra da şerre de, iyiliğe de kötülüğe de yönelebilen çift taraflı bir yapıdadır. İki yönlü bir doğası vardır. İki taraflı donanıma sahiptir. İyiliği ve kötülüğü ayırt edebilme, fark edebilme kabiliyeti vardır. Hayra da şerre de yönelmeye açıktır. Mesela şu kalem bu tarafı ile yazarız, not alırız, yazma işi için kullanırız. Aynı kalemin diğer tarafı da silgi. Silgi olarak kullanılıyor. O yazdığımız şeyleri sileriz. Bakın, yazma işiyle silme işi birbirinin zıttı, birbirinin tersi ama bir kalemde toplanmış. Aynı şekilde hayır ve şer birbirine ters, iyilik kötülük birbirinin zıttı ama bu insan nefsinde toplanabiliyor. Allah Teala Hazretleri insanı o yapıda yarattığı için biz böyle diyoruz. Peki Allah Teala Hazretleri Şems suresinde niçin bu kadar yemin ediyor ki? O surenin başında güneşe, aya, geceye, gündüze, yeryüzüne, gökyüzüne yeminler edilerek Konuya başlanmıştı. Olay anlatılmaya başlanırken, nefis meselesi anlatılmaya başlanırken böyle başlanmıştı. Bu kadar yemine ne gerek var ki denilirse buna şöyle cevap verelim. Her gün gördüğümüz, müşahede ettiğimiz, yaşadığımız hayatın inkar edilemez gerçekleri üzerine yemin edilerek bu gerçekler üzerinden insan için hayati öneme sahip başka bir gerçeğe bize en vurgulu biçimde, en dikkat çekici bir üslupla adeta altını üstünü fosforlu kalemlerle çizer gibi bize anlatıyor. Kendisine yemin edilen güneş, ay, gökyüzü ve yeryüzü Allah'ın muhteşem kudretini gösteren görkemli birer ayetlerdir, delildir. Nefis meselesi o kadar önemli, o kadar ciddidir ki bu kadar ağır yeminler ile anlatılması gerekiyor. Çünkü insanın kurtuluşu veya helak olması nefsini temizlemesine, terbiye etmesine bağlı da onun için. Nefis tezkiyesinin insan hayatında merkez noktayı oluşturduğunu, bütün ifade tarzlarını son derece zorlarcasına bildiriyor Allah Celle Celaluhu, bize haber veriyor. Hani bazen çok önemli bir mesele için yemin etmemiz gerekir. Biz de meselenin ciddiyeti tam olarak anlaşılsın diye başlarız yemin etmeye. Vallahi, billahi, tallahi, dinime, imanıma, kitabıma, şerefime, namusuma ne kadar yemin edilecek kutsal şey varsa hepsini sayar dökeriz. Yeter ki meselenin önemi anlaşılsın. Şems suresindeki bu kadar yemin, biz meselenin ciddiyetini anlayalım, ne kadar önemli olduğunun idrakine varalım diye ediliyor. Evrendeki harika ahengin yansımaları olan gece ve gündüz gibi olaylar ile insanın kalbi, ruhu arasında bağlantı kurabilen bir anlatım tarzı aynı zamanda bize şu incelikleri de anlatır. İnsan içinde yaşadığı evrenin muhteşem yapısı, kainattaki mükemmel ahenk arasında bir iletişim, bir etkileşim vardır insan ile. Bu ikisi arasında harf ve kelimelerin olmadığı çok farklı mesajlaşma. Mesela bu güzelliklerden ilham alma gibi pek çok dokunuşlar ve seslenişler vardır. Onun için insanlık tarihi boyunca güneş, ay, gökyüzü, gece ve gündüzün güzellikleri, çok yönlü nadide sahneleri edebiyata, şiirlere, halk kültürüne çokça konu olmuştur. Bu gerçeklikten yola çıkarak Kur'an-ı Kerim pek çok surede, birçok ayette çok değişik üsluplar yoluyla insanın kalbini, ruhunu, aklını içinde yaşadığı evrenin muhteşem yaratılış harikalarına bakmaya, görmeye ve düşünmeye yönlendirir, sevk eder. Bazen direkt, bazen de endirekt yollarla insanın duygularına dokunur. İç alemiyle bağlantı kurar, ruhunun derinliklerine seslenir.
Nefsin arzularına uyarak günaha ve isyana dalan, nefsini kontrol edemeyenlerin sonu hüsranla bittiğine dair bir örnek olarak Semud kavmi anlatılıyor. Allah Celle Celaluhu nefsine uyanlarla ilgili o kadar meseleyi ciddiye alıyor ki size diyor bir de örnek vereyim. Semud kavmi bugünkü Medine-i Münevvere yani Hicaz bölgesiyle Suriye, Şam bölgesi arasında kalan bir coğrafi bölge. O bölgede o zaman kayalara oyularak evler yapılıyordu. Çok muhkem evler, binalar yapılıyordu. Semud kavmini Allah Celle Celaluhu Salih peygamberi elçi olarak dinini anlatmak için gönderdi. Onlar da Salih peygamber madem sen peygambersin, günümüzde de öyle yaparlar. Yani din doğruysa işte ey dindarlar doğru söylüyorsanız hadi şöyle yapın, hadi böyle yapın diye inanmayanlar inananları hep bu şekilde tarih boyunca karşı gelir. Salih peygamberi de diyorlar ki madem sen peygambersin bize kayanın içinden şöyle mükemmel bir deve çıkar ama o devenin de yani normal deveden çok farklı özellikleri olsun. Allah Celle Celaluhu peygamberini doğrulamak için ben gönderdiğim adamın arkasındayım demek için bunu ispat, Hazreti Salih Aleyhisselam'ın peygamber olduğunu ispatlamak için onlara bir taşın içinden bir deve çıkarır. Devede şöyle bir özellik vardır. Deve ne kadar su içiyorsa o kadar süt veriyordur. Diyelim ki 20 kilo su içti, 20 kilo süt veriyor. 50 kilo su içti, o kadar su içme kapasitesi varsa 50 kilo da süt veriyor. Ama Semud kavmi de öyle bir yerde yaşıyor ki sular az. Yani o deve bir su içtiği zaman o kaynaklarda bir gün sonra tekrar halkın su içmesi ihtiyacı kadar su birikebiliyor. O zaman şöyle yapıyorlar. Ya deve bir gün su içsin, bir gün de halk içsin. Öyle bir şey yapalım. Madem siz bir mucize deve istediniz, alın size mucize deve. Ama siz bu kadar peygambere kafa tuttuysanız bunun da bir külfeti, bir masrafı, yaptığınız şeyin de bir karşılığı olacak. Onun için Salih peygamber diyor ki bak bu devenin su içme günü belli, sizin su içme gününüz belli. Siz o deveye dokunmayın. O deve özel bir deve. Allah'ın mucize olarak gönderdiği bir deve. Allah'a isyan etmeyin, nefsinize uymayın, azgınlık yapmayın diyerek bu kıssa devam ediyor. Kezzebet semudu bi dağvaha, azgın Semud kavmi kendilerine gönderilen Allah'ın elçisi Hazreti Salih peygamberi yalanladı. Ona inanmadılar. Ciddiye almadılar. Deve hakkında Salih Aleyhisselam'ın dediklerinden çıktılar. İzin ba'ase eşkâha, onların en bahtı en azgını deveyi kesmek için ileri atıldığında fekale lehum Rasulullahi, Allah'ın peygamberi Salih Aleyhisselam onlara şöyle dedi: Nakatallahi ve sukyaha. Allah'ın devesine ve onun su hakkına sakın dokunmayın diye uyardı onları. Bir defa değil, iki defa değil, beş defa değil, 10 defa değil. Hani biz bugün günümüzde diyoruz ya, ölüm var, ölümden sonra kendinizi hazırlayın. Bak bu ömrü heba etmeyin. Boşu boşuna dünyanın oyun eğlencesiyle dünya ölümü unutmayın. Asıl önünüzde beklenen bir ahiret var, sonsuz hayat var diye uyarıyoruz. Defalarca anlatıyoruz. Allah'ın peygamberi de onlara güzel güzel defalarca anlattı. Bakın yanlış yapıyorsunuz. Nefsinize uyarsanız helak olursunuz, perişan olursunuz. Dünyada da rezil olursunuz, ahirette de olursunuz. Allah'ın emrine gelirsen Allah seni öyle bir hale getirir ki ibretlik için bütün insanlık tarihi boyunca anlatılacak bir kıssaya, bir hikaye dönüşürsünüz diye onları defalarca çeşitli şekillerde uyardı, anlattı, anlattı. Neticede fekezzebuhu, Salih Aleyhisselam'ı yalanladılar. Ciddiye almadılar. Aman bakalım deveyi keseceğiz de ne olacakmış diye nefislerine uydular. Fe'akaruha, o deveyi de kestiler. Yasağı işlediler. Peki ne olacak? Onların yaptığı bu Allah'a ve Allah'ın peygamberine karşı gelmenin faturası, cezası öbür tarafta mı verilecek, dünyada peşin mi geliyor? Nefse uymanın cezası, karşılığı ne olacak? Allah Celle Celaluhu devam ediyor. فَدَمْدَمَ عَلَيْهِمْ رَبُّهُمْ بِذَنْبِهِمْ فَسَوَّاهَا. Bunun üzerine, yani bu deveyi kestiler, Allah'ın emirlerini çiğnedikleri için Rableri günahları sebebiyle onlara büyük bir felaket gönderdi. Hepsini helak etti. Hepsi perişan oldu böyle. O bölgede kaya, sapasağlam kayalık kayalardan oyulmuş evlerde kalıyorlardı ama o korkunç sesle hepsi helak olup gitti. فَلَا وَلَا يَخَافُ عُقْبَاهَا. Allah bu şekilde azap etmenin akıbetinden korkacak değil ya, Allah Celle Celaluhu her şeyi yapabilecek güçtedir, kudrettedir. Yüce Rabbim hepimize, nefislerimize karşı yardım eylesin inşallah. Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz anlatıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şems suresinin 8. ayetini okuduktan sonra şöyle dua ederdi. Allahümme ati nefsi takvaha ve zekkiha ente hayru men zekkaha ente veliyuha ve mevlaha. Ey Allah'ım, nefsime takvasını ver. Nefsimi tezkiye et.
Terbiye et. Nefsimi tezkiye, terbiye et de bana yardım et ya Rabbi. Zira sen en hayırlı tezkiye, terbiye edensin. Sen nefsimin velisi ve mevlasısın. Ya Rabbi sen bizim nefsimizin velisi, sahibisin, mevlasısın. Sen bizim her şeyimizsin. Sen nefislerimize karşı bize yardım et ya Rabbi. Bu duayı İnşallah videonun linkinin altına Arapçasını, okunuşunu ve Türkçe manasını yazalım. Ve lütfen bu duayı bol bol okuyalım inşallah. Nefis tezkiyesi takva ile gerçekleşiyordu, meydana geliyordu. Ve takvanın geniş kapsamlı bir anlam zenginliği vardır. Takva Kur'an-ı Kerim'de 200 ayette geçer yaklaşık olarak. Bunların yaklaşık %90'ı ahlak ile ilgilidir. %10-15'i ise ibadetlerle ilgilidir. Takvayı biz genelde ibadetlerle birlikte düşünürüz. Ancak incitmeme, kalp kırmama, diline sahip olma, insanlara ve hayvanlara ve çevreye zarar vermeme, toplumun, insanlığın faydasını olan işlere öncülük yapma ve benzeri tabiri caizse içtimai, sosyal ibadetler de takva olmanın önemli bir yönüdür. Takva, güzel ahlak ve tasavvuf ilişkisini bir sonraki video anlatımda konuşmaya devam edeceğiz inşallah. Hepinizi Yüce Rabbime emanet ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.